Dünya kuraklıkla mücadele ediyor. Özellikle de Afrika'nın doğusu. Afrika'nın doğusu son altmış yılın en büyük insanlık dramını yaşıyor. Kuraklık nedeniyle bölgede yaşanan açlık yaklaşık on iki milyon kişiyi etkiliyor. En savunmasız olanlarsa maalesef yine çocuklar. Bölgede sekiz yüz bin çocuk ölüm tehlikesiyle karşı karşıya.
Mihak Gedi Ferah yedi aylık, yaşıtı bir bebek dokuz kiloyken o halen yeni doğan bir bebeğin kilosunda üç kilo iki yüz gram.
Three point three. Three point three. Point two.
Yanakları çökmüş, bir deri bir kemik kalmış. Somalili bebek Mihak Ferah, Afrika'daki açlığın en somut yüzlerinden biri. Annesiyle birlikte bir hafta boyunca yollardaydı Mihak. Kuraklıktan tüm hayvanları yolda telef oldu. Sonunda Kenya'daki mülteci kampına ulaştılar. Oradaki bir hastanede tedavi görüyor yedi aylık bebek. Doktorlar yaşama şansı yüzde elli diyor. Annesi Asya bebeğinin başucunda bekliyor hep. Mihak bebek mülteci kampında borularla beslenebildiği için nispeten şanslı. Ama geldiği ülke Somali'de ve Afrika'nın doğusundaki diğer ülkelerde sekiz yüz bin çocuk ölüm tehlikesiyle karşı karşıya. Birleşmiş Milletler rakamlarına göre kuraklıktan etkilenenlerin sayısı on iki milyon. Şimdiye kadar Somali'nin iki bölgesini afet bölgesi ilan eden Birleşmiş Milletler, bir Ağustos itibariyle bu tanımı ülkenin tamamını içerecek şekilde genişletecek. Doğu Afrika'ya yapılabilen yardımı sürdürülebilir kılmak da zor. Yardımlar için toplam iki milyar dolar gerekiyor. Şimdiye kadar toplanabilen miktarsa bunun ancak yarısı.
Evet, gerçekten çok büyük bir insanlık dramı yaşanıyor. Biz de bunu aktarmaya çalışıyoruz sevgili seyirciler haberlerimizde. Özellikle çocukların çok ciddi bir risk altında olduğunu bir kere daha hatırlatmak gerekiyor. Yine C N N Türk'te önceki gün verdiğimiz bir haberde üç çocuklu bir ailenin e, kampa ulaşmaya çalışıyorken e, çocukların ikisini yolda kaybettiğini, üçüncüsünü de kaybetme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu e, aktarmıştık sizlere. Şimdi Somali'ye gideceğiz. İ H H'nın e, yetkililerinden biri, ismi bir daha rica edebilir miyim Reci'den? Recep Recep Güzel, e, İ H H temsilcisi. E, Sayın Güzel, öncelikle bize aktarabilir misiniz? Etrafınızda şu an gördüğünüz, karşılaştığınız manzara nasıl, neler yaşanıyor Somali'de?
Somali, Somali'de yaşadıklarımız ve gördüklerimiz hakikaten e, ekranlardan gördüklerimiz ve bize anlatılanlar gibi değil. Yani burada e, insanların bu kadar açlıktan dolayı, kıtlıktan dolayı çaresiz bir duruma düşeceklerini, özellikle çocukların e, ölümle burun buruna kalmalarını seyretmenin bu kadar acı olabileceğini biz gelmeden evvel e, hayal bile edemiyorduk. Ee, özellikle dün gezmiş olduğumuz çocuk hastanesinde ve kamplarda özellikle rast geldiğimiz, e, rastladığımız çocukların durumu hakikaten gerçekten insanın içini acıtacak seviyede. Ee, ölümle burun buruna gelmiş, e, yüz yüze gelmiş insanlara bir şey yapamamak ve annesinin kucağında e, ölümü bekleyen çocukları görmek gerçekten çok acı ve yirmi birinci yüzyılda özellikle bunları görmek ve yaşamak gerçekten çok acı. E, Somali'de bu görüntüleri biz Mogadişu, e, yani başkentin merkezinde, çevresinde konuşlanan insanların arasında gördük. E, bunları bir şekilde medyaya taşımaya e, çalıştık ve bunlar başkentte yaşanan şeyler. E, kaldı ki bu insanlar dört yüz kilometre, beş yüz kilometre, beş yüz elli kilometre yürüyerek buraya gelen insanlar var. Kendi beldelerinden, kendi köylerinden, kendi kasabalarından. Yol boyunca e, ortalama olarak şunu söyleyebilirim, her aileden bir kişi muhakkak hayatını kaybetmiş. E, açlıktan, sıcaktan ve kuraklıktan dolayı. Ve en büyük tehlike şu an açlık bir şekilde Mogadişu'da işte e, sivil toplum kuruluşları ki burada e, maalesef e, bir elin parmaklarını geçecek seviyede değiller sayıları sivil toplum kuruluşlarının. E, ama can güvenliği nedeniyle e, ama e, Birleşmiş Milletler tarafından başlatılan kampanyaya E, ivedilikle henüz e, pratik olarak geçilmediğinden dolayı e, elimizden geldiğince yiyecek dağıtım yapıyoruz. Fakat e, burada e, en büyük sıkıntı bundan sonrası için, e, şu an için e, salgın hastalıklar, özellikle malaria e, çocukları ve kadınları ciddi bir şekilde tehdit ediyor. E, en çok rastladığımız hastalıklar, e, yani insan vücudunun zayıf düşmesiyle beraber sağlıksız beslenmeden dolayı malaria hastalığı ki bu şartlar altında bu çocukların kurtarılması e, için dua etmekten ve mucize beklemekten başka bir şeyimiz kalmıyor. Her ne kadar e, bunlara yemek dağıtsak da e, bu çocuklar için yeterli değil. İvedilikle sağlık çalışmalarının da Somali'de başlaması gerekiyor. E, bununla alakalı gerekli bilgileri sunduk inşallah. E, hastanelerin yetersizliğinden dolayı kamplarda özellikle hastanelerde yetişemeyen insanlar için mobil klinikler oluşturulma projesini gerçekleştirmeye çalışacağız. Şartlar el verdiği müddetçe. Ee, Somali için gerçekten gerçekten çok çok acele olması gerekiyor.
Evet efendim.
Burada toplu ölümler çok yakın zamanda başlayabilir gibi gözüküyor bizim e, edindiğimiz izlenimlere göre.
Evet efendim. İ H H Acil Yardım Koordinatörü Recep Güzel telefon attığımızdaydı. Somali'deki durumu takip etmeye, aktarmaya devam edeceğiz sevgili seyirciler.